Bismillahirrahmanirrahim. Kaç metrede abi?
57.
Kayıya çekiyor. Yuvasına çekiyor. Bir ulan çek.
Ey yavrum ey.
Kalama vereyim. Arkadaşlar aldık. Yuvaya çekiyor. Çok büyük. Balığımız çok büyük. 1 kiloluk. Orkinos attık, yuvaya çekiyor. Haydi oğlum. Haydi oğlum gel. Gel oğlum. Evet, bismillah. Haydi.
Şu kepçe hazır değil mi?
Abi kepçelik bir şey yok. Daha şimdilik.
Yo yo hazır.
Sen beni çek. Kalamayı. Arkadaşlar. Gel oğlum. Yuvadan çık.
Geliyor geliyor Ali. O maşallah maşallah. Tekneyi biraz ileri alayım mı?
Oynama abi, gerek. Yoralım iyice.
Ağzında mı daha?
Ağzında abi.
Bizim öbür marin botçular da gelmiş bura.
Doğrudur abi.
Nasıl asılıyor Ali?
Evet. İyi bir şey.
Ha, tabandasın Ali ya. Ha?
Tabanda mıyım abi?
He.
Sonara bak.
Sonar da öyle. Daha bir şey çekmemişsin ki.
Abi şeyi aldım. Taştan kurtarma derdim.
Ha.
Yaklaşık bir yarım saat mücadele edeceğiz arkadaşlar. Ama gebersem de
<laughs> Alacağım bunu yani.
İnşallah.
Öf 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 Ali.
Şimdi kapatayım. Birazdan bir daha çekime başlayayım.
Arkadaşlar aynen. Yok. Arkadaşlar.
İşte bu. Ha?
Video bayağı mücadele ettik. Bak abi gel şurayı çek. Ay. Kancayı görüyoruz. Elimi sokmak istemiyorum. Abi.
Ey maşallah. Ha?
Arkadaşlar. Balık bu. Ben de çekiyorum abi yüzümü daha.
Evet. Ha.
Bugünkü nasibimizi aldık. Çok güzel bir kuzu. Herkese rastgele.